Bak oğul, hayat çok kısa. Bazen yeniliyoruz hırs ve duygularımıza. Benim tek varlığım sensin. Koklamaya korktuğum, koruyamadığım. Daha dün emeklemeyi bilmezken, bugün anne deyişini özlerim. Annem de yavrum diye titrerdi. Alın terini ye, harama bulaşma derdi. Şimdi sen canım oğlum, uzak dur cahilden, verme kötüye selam. Hayallerle yaşayıp sakın etmeyesin isyan. Doğruluk ilken olsun, hep doğrudan yana ol. Sahipsizlik çok zor, sahipsizlik çok zor oğul. Gece kalbim acıdı, ateşinle uyandım. Anne çok üşüdüm, üstümü ört deyişinde sarardım. Sızladı tüm benliğim, korkar oldum acından. Annelik ne zor işmiş, annelik ne zor işmiş oğul, kalkamadım altından. Yavrum kaldır başını, bu acıyı yaşatma. Sen yatakta titrerken ben bakamam zamana. Karanlıktan korkarım, küçücüktür bedenin. Her acıyı kaldırmaz senin serçe yüreğin. Hadi sar beni küçük yavrum, geçsin yüreğinin acısı. Dola kolların boynuma, annen kurban olsun sana. Annen kurban olsun sana.